Ben Mustafa Akpınar, Can Oğulveren Cemevi Dernek Başkanıyım. Allah eksiklerimiz, morkumuz yok, çok eksiklerimiz var, daha ibadethanemiz yok. Biz dört senedir başladık ancak bu hale getirdik. Vatandaşın katkısıyla, hayırsever insanların katkısıyla, valimizin katkısıyla kırk milyar T L bize o vermiş. Allah razı olsun, yalnız eksiklerimiz çok. Sağda solda iş adamlarında, hayırseverlerinde yardım bekliyoruz. Her tarafta yardım bize geldi. Allah razı olsun, onların katkısıyla yapmış ama daha bize yetersizdir. İbadethanemiz yok, morkumuz yok, bahçe düzelmemiz yok, telimiz yok, direklerimiz yok, eksiklerimiz çok. Yani bu hayırseverli iş adamlarında bize destek gelir, yardım gelirse bunları hepsini tamamlarız. Vallahi müracaat ettik fakat bir sonuç alamadık. Evet, eşit yurttaşlık istiyoruz. Cemevlere, camilere yardım ediliyorsa cemevlere de yapılsın, statüsüne kavuşulsun. Yani bunların desteklerini bekliyoruz. Sağ olsun bize geçen sene kırk T L vermişler ama bu yetersizdir bize. Zorunlu din dersi, bunların kalkmasını istiyoruz. Zorunlu din dersi olmayacak. Alevi kültürü geleneği neyse herkes şeyini devam etsin. Yalnız burası milli eğitimindir. Evet. Bu milli eğitimin yeridir. Beş dönüm milli eğitime ait. Biz burayı bilmeyerek getirdik, başladık, yaptık. Ondan sonra milli eğitim geldi, dayattı. İlla ki burayı terk edeceksiniz. Bırakırsınız. Bir senedir uğraşıyoruz. Bakanlıkta, valilikte, milletvekilimizde yardım istedik. Yalnız bize beş yüz metrekare vermişler. Bizim binamız da geliyor beş yüz metrekare. Yalnız kardeşlerciler geldiler tapuyu almak için. Bu beş yüz metre yetersiz geliyor.
İlla iki bin metrenin üzerinde olacak ki biz buranın tapusunu ayıralım. Biz de şimdi bin metre istiyoruz. Bin metrenin üzerinde isteyeceğiz. Biz bunun tapusunu alalım. Bin metre vermediği zaman biz bunun beş yüz metrenin tapusunu da alamıyoruz. Devletimizde rica ediyoruz. Bunu en azından en azından bize bin metre versinler. Kaymakama başvurmuşuz. Erzincan İl Milli Eğitimine vurmuşuz. Bakanlığına vurmuşuz. Bunu Sayın Milletvekilimiz Burhan Çakır'ın da haberi var, desteği de vardır bize. Yalnız verdikleri yetersiz geliyor beş yüz metre. Vallahi onu Milli Eğitimle görüşüyorlar. Milli Eğitimle karar verirse geçen seneden beri vurmuşuz. Cevap gelmedi. Hayırseverlerde teşekkür ederim. Bunların katkısını bekliyoruz ki ibadethanemizi yapalım. Bu eksik şeylerimizi bir tamamlayalım. Cemevi olarak biz başvurmuşuz. Bizim cemevimiz de resmidir, kayıttadır. Yalnız bu destekleri bekliyoruz devletimizde. Tapusunu da almadık. Evet, sıkıntı bundan başta bir kere. Köy muhtarlığına geliyor, köy adına geliyor. Köy muhtarı alıp cemevi diye bize veriyor. Biz de harcamasını yapıyoruz. Köy muhtarını tanıyor. Cemevinin de resmiyete geçmesi için gelen hizmetler tüm cemevi adına gelsin.